Sola döneceksem tam sol kırarım. Tamam bebeğim, omuzum oradaki en son sivri köşede ne varsa onu omuzumu hizalar.
Hı hı.
Ee, gerçi orada tam buradan U çekemeyeceğiz. Burası tramvay yolu. Adanın etrafından döneceğiz. Tam sollu bu karşımızdaki caddeye geçeceğiz.
Çeyrek sol yapıp aslında
Hı hı. Yolun gidişatına göre. Eğer adaysa adaya böyle tatlı tatlı çeyrek çeyrek, ama böyle tam U çekeceksek olduğumuz yerde tam kırar. Bu çiçeklerin arka tarafından dönüş yaparız. Gidişimize bağlı. Minnoş minnoş. Hayır, çalışmıyorum Emirhan. Ben artık emekliyim. Yeter.
hemen basıyorlar ya çok.
Sabah sekiz, akşam altı. Allah sabır versin arkadaşlara. Bak, önündeki arabayı takip etsen bile seni götürür. Buradan neden U çekilmez dedim. Hem tramvay yolu hem ters yön. O işaret diyor ki sana geniş al diyor. Şimdi burada biz duralım. Bize sola dönme yasağı var. Bekliyoruz. Es freni. Bak şurayı gördün mü? Yeşil niye yanıyor? Onlara sağa geçiş hakkı veriyor.
Evet.
Kırmızı diyor ki sen bekle diyor. Çünkü önden tramvay ya da bilemiyorum artık, yasak bize, bekleyeceğiz.
Hı hı. Sola.